Emirhan Bey, size bir bitki çayı yapmamı ister misiniz? Ben biliyorum bu münasebetsiz kız sizin sinirlerinizi bozdu. Yani yaptığı şey affedilemez. İsterseniz hemen konuşup gönderebilirim.
Üzerine vazife olmayan konulara karışma. Bir emrim olursa haberin olur. Çık git.
Bir hizmetçi parçasının evimizin orta yerinde hepimize ahlak dersi vermesine nasıl müsaade edersin? Onu burada istemiyorum.
Hizmetçi parçası. Ha? <laughs> O hizmetçi parçası dediğin az önce ne yaptı sen farkında mısın anne? Geçmişte senin hiçbir zaman yapmaya cesaret edemediğin bir şeyi yaptı. Hayatı mahvolabilirdi. Ama yine de o kızı tehlikelerden korudu. Üstelik annesi olmadığı halde. Sen bunun ne demek olduğunun farkında mısın? Anlayabiliyor musun?
Yapma Emirhan.
Anne sen yapma. Bana korkmaktan bahsetme. Defne'nin hiç hayatta korktuğu bir şey yok mudur? Kaybetmekten korkacağı bir şey yok mudur zannediyorsun?
Bu aynı şey değil oğlum. İnan bana aynı şey değil. Bak bizim kaybedeceklerimiz sadece benim değil. Sizin de kaybedecek.
Ya kaybetseydik anne. Kaybetseydik ya. Kaybetseydik de ben bugün... Anne hayır. Hayır.
Emirhan, geçmişin bedelini her an ödüyorum. Ödetiyorsun. Elimden geleni yapıyorum. Daha iyisi olsun diye çabalıyorum. Unutabilmen için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama izin vermiyorsun.
İzin veriyorum anne. İzin veriyorum, al. Çok merak ediyorum Hanzade Karaaslan imkanlarıyla şu yerde paramparça olmuş bardak eski haline gelir mi? Hadi yap anne. Yap ya, yap da benim için bir şey mümkün olsun artık. Yap. Olur mu? Şu cam parçalarının hepsini teker teker bir araya getirsem bir faydası olur mu?
Olmaz.